Paranın nereye gittiğini merak eden birçok kişi var, değil mi? Hepimiz ay sonunda aynı soruyu soruyoruz. Bu para nereye uçtu gitti? İşte size çok basit ama etkili bir çözüm öneriyorum. Her sabah sadece 3 dakikanızı ayırın. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 3 dakika. Bu 3 dakikada kendinize şu soruları sorun. Dün ne harcadım? Bu harcamalar gerçekten gerekli miydi? Bugün nelere para harcamayı planlıyorum? Bu küçük alışkanlık, finansal özgürlüğünüze giden yolun ilk adımı olabilir. Çünkü para yönetimi farkındalıkla başlar. Çoğu insan bu basit adımı atmadığı için sürekli aynı finansal sorunları yaşıyor. Başarılı insanların ortak özelliği ne biliyor musunuz? Paralarının nereye gittiğinin her zaman farkında olmaları. Bu küçük alışkanlık zamanla büyük birikimlere dönüşebilir. Hemen bugünden başlayın ve farkı görün. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Finansal özgürlük yolculuğunuzda yanınızdayım.